Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları Nisan 2021 ayında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Ama açılıma geçmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben hem aylık açılımlar hem haftalık açılımlar, dilek açılımları açıp yüklüyorum. Aynı zamanda da özel danışmanlık vermekteyim ve hepsine artık yetişememeye başladım. Bundan dolayı arkadaşlar haftalık açılımlarımı artık çekmeyeceğim. Aylık açılımlar, dilek açılımlarıyla devam edeceğim. Aynı zamanda benim ilk başta da belirttiğim özel açılımlar yapmak istiyordum ama onlara hiç fırsatım olmadı. İnşallah şimdi artık onları da çekmeye fırsatım olur. Öyle bir niyetim de var. Çünkü gerçekten farklı istek, mesela işle alakalı bir özel açılım, dilek açılımı gibi o tarzda açılımlar da yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bildiğiniz gibi aylık açılımlarım daha özet şeklindeydi. Haftalık açılımlarımsa ayrıntılıydı. Şimdi artık aylık açılımlarımı da ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. İş, aşk ve sağlık olmak üzere 3 grupta olacaklar. 3'er kart çekeceğim. Ama tabii ki buna ek olarak 4-5 karta kadar da ekleme yapabileceğim sevgili arkadaşlar. Çıkan kartlara göre. Evet, bu açıklamamı yaptıktan sonra şimdi açılıma geçiyorum. Ve iş hayatınızla sevgili arkadaşlar başlıyorum. İş hayatınız çok güzel çıktı. Maşallah diyeyim ama sevgili arkadaşlar, duygusal hayatınızda bir ayrılık ama nasıl bir şey? Buraya şimdi ek kart gerekiyor. Bunlar güzel, bu güzel, bu. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dramatik bir kart çıktı. Kılıç üçlüsü. Ama diğer çevrili olmuş olduğu diğer iki kartsa bunu aslında yumuşatıyor. Ona takılı kalmışken birden zaten belirleyici kartınızda bakın olumlu güneş kartı çıktı. Destenin en iyi ikinci kartıdır sevgili arkadaşlar güneş kartı ve çok güzel bir şeylerin olacağını, müjdeli haberlerin, gerçekten mutlu olacağımız, güzel şeyler duyacağımız ve yaşayacağımız bir ayı bize müjdeler. Aynı zamanda çocuklarla alakalı mevzuların olacağını, bir doğumu, bir hamileliği ya da çocuklarımızın başarısıyla alakalı güzel bir takım gelişmelerin olacağını bize müjdeleyen bir karttır sevgili arkadaşlar. Ve bu Kılıç Prensi ise yeni bir şeylere adım atacağımızı, yeni bir şeylerin başlayacağını bu ay ve isteyerek, dileyerek, gerçekten hevesle, şevkle yeni bir şeylere de başlayacağımızı gösteriyor bu kart. Bu bazen hayatımızdaki yeni oluşumları gösterir, yeni bir durumlar ortaya çıkacaktır. Bu bazen de bir insandır, hayatımıza girecek olan birini gösterir. Bazen de sevgili arkadaşlar, şimdi hepimiz için baktığım için, genele baktığım için bütün birkaç taneyi sıralamaya çalışıyorum. Bazı durumlarda da eğitiminizle alakalı yeni bir şeylere başlayabilirsiniz. Öğrenci arkadaşlar için bu geçerli. Ya da bir iş başvurusunda bulunmuşsanız o iş başvurusuyla alakalı güzel bir cevap gelebilir size. Özellikle de sevgili arkadaşlar, iş alanınızda İmparator kartı çıktı. Bu da devleti de simgeleyen bir karttır ve devlet kapısıyla alakalı bir iş başvurusu vardıysa sizin sevgili arkadaşlar, güzel bir takım gelişmeler, güzel bir şeyler duyabilirsiniz ve mutlu olacağınız bir şeyler olabilir. Üzerinde de çok güzel tılsım kraliçesi çıktı. Bolluğu, bereketi gösteriyor da sevgili arkadaşlar. Gerçekten bu ay sizler için çok güzel. Şimdi burayı en sona bırakacağım. İş hayatınızda hedefinize koymuş olduğunuz adıma, şöyle tersini söyleyeyim arkadaşlar, pardon. Hedefinize bir adım kalmış. Yani hedefinizde olan mevkiye gelmeniz için ya da onun oluşması için tek bir adım kalmış ve birçoğunu başarmışsınız sevgili arkadaşlar. Ve altında çıkan İmparator kartı ise gerçekten güçlü bir şekilde, sağlam bir şekilde tahtınızda oturacağınızı, işinizle alakalı her neyse meşgul olduğunuz konu bu ay çok güzel, başarılı bir şeyler olacağını, güzel gelişmeler olacağını gösteriyor. Para akışının olacağını gösteriyor ve belirleyici kartınızda grup çalışması çıktı sevgili arkadaşlar. İş hayatınızda ekip çalışması içerisindeyseniz hepinizi ilgilendiren güzel bir başarı size gelecek arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar tekli çalışıyordunuzsa bir ortaklık söz konusu bazılarınız için olabilir. Ortaklaşa bir işe başlayabilirsiniz. Bir şirket kurabilirsiniz. Bu tarzda ortaklığı gösteren bir durum ortaya gelecek. Ama şunu söyleyeyim, olumsuz herhangi bir durum yok. Aynı zamanda dediğim gibi devlet kapısında işe girme, okul kazanma ya da bir okulda başlama, devletle alakalı durumları da gösteriyor ve bakın güzel bir yüzleşme ve zafer var. Sevgili arkadaşlar, işinizle alakalı her neyse bu konu, İşiniz olsun olmasın, öğrenci olun ya da evde oturuyor olun, hiç fark etmiyor. Yapmakta olduğunuz şey, hedefinize koyduğunuz durum her neyse konu, onu başarıyla elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu ay Nisan ayı sizin için güzel, iş hayatında güzel gelişmelere sebep olacak. Peki gelelim şimdi, aslında evet onu en sona dedim ama sırayla gidelim. Duygusal hayatınızda sevgili arkadaşlar yeni bir takım şeyler var. Bu kart aynı zamanda evlilik kartıdır arkadaşlar. Evlilik kapısı olarak düşünün bunu. Güzel bir kapıdan içeri gireceksiniz. İlişkiniz varsa ilişkinizde de güzel, daha üst bir seviyeye ilişkinizi taşıyacaksınız arkadaşlar. Evliyseniz de evliliğinizde mutlu, huzurlu, güzel bir ortamı simgeler bu. Sağlam bir temeli gösterir ve eşinizi de ilgilendirecek güzel bir gelişmenin olacağını gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Ve bu kupa asıyla tılsım ası bize gerçekten çok mucizevi, bizi çok mutlu edecek müjdeli haberleri ve durumları, büyük bir fırsatı, büyük bir şansı gösterir sevgili arkadaşlar. Nisan ayında ciddi anlamda çok güzel bir fırsat, güzel bir gelişme olacak. Ve bakın size şunu söyleyeyim, bazılarınız için de değnek prensi çıktı. Yeni birinin hayatınıza girmesi de bu olur. Şöyle emek verdiğiniz bir konuda ve bakın dünya kartı çıktı. Şimdi hem bir yandan düşünüyorum, bir yandan söylemeye çalışıyorum. Bir yandan bir kart çıkıyor. Bu böyle de olur, böyle de olur. Sizlere pek belli etmemeye çalışıyorum ama düşününce de bu sefer duruyorum. Onun için şimdi tekrardan ek kartlar çekerekten sevgili arkadaşlar bakın. Bazılarınız için gerçekten hayatınıza yeni biri girebilir. Bir teklifle karşı karşıya kalabilirsiniz ve bu kişi sizi gerçekten de mutlu edecek bir insan. Tabii ki yine genele baktığım için şunu her zaman için tekrar yeniliyorum. Karşınıza biri çıktığı zaman her yönüyle onu iyice bir inceleyin. İyiyi kötüyü tartın. Üzülmenizi istemem çünkü her ne kadar kartlar olumlu güzel çıksa da yine de siz temkinli olmayı elden bırakmayın ve yeni birilerinin hayatınıza gireceğini gösteren bir karttır. Size doğru bir adım atılacağını gösteren bir karttır. Siz durumu inceleyin, ona göre sevgili arkadaşlar bu kişiye evet ya da hayır deyin.
Ama çaba verecek, emek sarf edecek biri olacağını da söyleyeyim. Gerçekten sizi elde etmek için de çaba gösterecek bir kişi bu. Ve sevgili arkadaşlar, dünya kartının çıkması da bir dönemin tamamlanmasını gösterir. Bu bazılarımız için de bir kardeşi, bir bebeği simgeler. Ailenize yeni bir ferdin girmesini de simgeler sevgili arkadaşlar. Küçük bir bebek olarak ama tabii ki. Bu tarzda bir gelişme olabilir ve bir dönemin çünkü tamamlanması ve yeni bir döneme giriş yapacağınızı gösterir bu kart sevgili arkadaşlar. Bu da aynı zamanda güzel yeni bir başlangıçtı. Şimdi bir bölüm tamam ama bu karta gelince. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunun iki şıkkı var. Her ne kadar kartlar her şeyi güzel de gösterse, şimdi onunla alakalı kart da çekeceğim. Bu bir gözyaşını da gösterir, bir üzüntüyü de gösterir, bir kalp kırıklığını gösterir sevgili arkadaşlar ve bazılarımız için de bir ayrılığı gösterir bu. Şimdi evlenmek üzere bu kartta altında çıktığı için ciddi düşündüğünüz bir insanla evli değilseniz bu flörtü olan ya da partneri olan kişiler için söylüyorum bunu. Ciddi düşünürken evliliğe doğru gittiğini düşündüğünüz bir ilişkinizin sonlanması olabilir sevgili arkadaşlar bu. Böyle bir kişi tarafından aldatıldığınızı, daha sonra size yalan söylediğini, sizi aldatmaya çalıştığını fark edebilirsiniz. Ve ayağınızın altındaki sağlam zeminin ayağınızın altından kaydığını ve kuleden yıkılan kuledir bu. Büyük bir yıkım yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz için de, şimdi genele baktığım için bunu da söylemek durumundayım. Bir bölümünüz için de bunu simgeliyor sevgili arkadaşlar. Nisan ayında bir ayrılık söz konusu olabilir ama ben size şunu söyleyeyim. Ciddi olup da sonradan üzüleceğinize, daha ayrılamayacak bir durumdayken bazı olayları yaşayacağınıza, varsın şimdi yaşayın, yol yakınken bitsin. Zaten kendinizi toparlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Hiçbir şeyi boşuna söylemiyorum ben. İçimden geldiği gibi bazen söylüyorum ama gerçekten kartlar da sana destekliyor. Bakın eğer gerçekten böyle bir aldatma, yani aldatmayı illa bir üçüncü kişi olarak düşünmeyin. Yalan söylemek de karşı tarafı aldatmadır. Onun arkasından iş çevirmek de onu aldatmaktır.
Bu tarzda bir şey, güvendiğiniz bir kişi çünkü bu. Güvendiğiniz bir kişinin sizi bir şekilde aldatmaya çalıştığını gördüğünüzde, buna şahit olduğunuzda böyle bir durumu gösteriyor. Bir ayrılığın sonucu, neticesinde bir ayrılık olabilir gösteriyor. Ama yol yakınken böyle bir insanla devam etmektense gerçek yüzünü görüp ayrılmanız sizin için daha hayırlı. Çünkü kupası çıktı ve ben az önce ne dedim? Aslar her zaman için iyidir. Ama kupa asıyla tılsım asının yeri başkadır destede. Gerçekten çok daha büyük mucizeleri ve şansı fırsatları gösterir. Bir yerde korunduğumuzu gösterir ve ilahi bir güç tarafından bazı şeyler yönetilir sevgili arkadaşlar. Böyle bir durum yaşadığınızda kesinlikle şu kartlara, şu üzülmeyin. Böyle bir üzüntü yaşadığınızda sakın üzülmeyin. Bilin ki çok daha güzeli, size asıl layık olacak kişi, size asıl mutlu edecek olan kişi sizin karşınıza çıkacak, hem de ilahi bir el tarafından mucizevi bir şekilde olacak sevgili arkadaşlar. Onun için hiçbir şekilde buna üzülmeyin. Bırakın gitsin. Peki diyeceksiniz ki benim ilişkim var, ben evliyim. Peki bende niye bu çıktı? Sevgili arkadaşlar, sizlerde de pek beklemediğiniz biri tarafından, yani bu güvendiğiniz olur, sevip saydığınız, gerçekten ondan böyle bir şey beklemediğiniz birinden duyacağınız bir laf, söz, bir hareket, bir tavır sizin biraz zorunuza gidebilir, sizi üzebilir arkadaşlar. Sizin için de bunun anlamı odur ama şunu bilin ki çok da fazla sürmeyecek. Muhtemelen o kişi sizin gönlünüzü de alacak ve yaptığı hatayı fark edip telafi edecek sevgili arkadaşlar. Ve bu kişinin sizi ailenizden birinin ya da eşiniz olma olasılığı da çok yüksek. Evet sevgili arkadaşlar, peki gelip bakalım. <laughs> Şimdi gelelim sizin sağlık hayatınıza. Sağlıkta sevgili arkadaşlar korkularınız var. Bakın, gerçek anlamda şunu söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntınız yok. Güzel bir şeylere başlıyorsunuz. Yalnız yeni başlangıçlar var burada. Tılsım Prensi gerçekten bir şeylere yeni, ufak da olsa sağlığınızla alakalı bir şeyleri başlatacağınızı gösteriyor. Ama zaten genel olarak sağlığınızla alakalı hani maşallah diyeyim ciddi bir sıkıntınız, herhangi bir şeyiniz olmadığı için sadece takviye gibi düşünün, küçük bir şeyleri başlatacaksınız, bir adım atacaksınız. Ama buna rağmen bazı korkularınız var arkadaşlar. Sağlıkla alakalı ya böyle olur mu, ya şöyle olur mu tarzında bir takım mevzularda Buna kart çekeceğim ama korkularınız var. Ortada bir sağlık sıkıntınız yok. Sadece önceden ya yaşamışlığın verdiği o şeyi üzerinizden atamamışsınız. Travmayı ya da o sıkıntıyı üzerinizden atamadığınız için içinizde var olan bir korku var sevgili arkadaşlar. Ya da gerçekten yaşamadığınız halde sağlıkta, şu hastalıktan ya da olumsuz bir şeylerden benim de başıma gelirse ne yaparım gibi düşüncelere sahip olup korkuyorsunuz. Diğer kartlar çünkü bunu desteklemiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Mücadele veriyorsunuz. Tamam, sağlığınıza bakıyorsunuz. Bazı şeyleri arkadaşlar ileriyi düşünerek yapıyorsunuz bunu siz. Daha çok ileriye yönelik sizin bu korkularınız, sağlığınızla alakalı kaygılarınız şu anla alakalı değil. Sonradan iki vakit çıkıyor çünkü. Önünüzde olacak bir şeyler var sizin bazılarınızın. Belki de gerçekleştirmek istediğiniz bazı durumlar var. Ve bundan dolayı bir korkunuz var. Ama ortada korkulacak herhangi bir şey yok arkadaşlar. Boşu boşuna kendinizi üzüp kuruntulara sokmayın bakın. Arkadaşlar zaten bir döneminizi bitirip yeni bir şeylere de başlıyorsunuz. Bir adım da atmışsınız. Boşu boşuna kuruntularla, vesveselerle kendinizi yiyip bitirmeyin. Bu korkularınız yersiz. Gerçekten sağlıkla alakalı herhangi bir sıkıntınız yok. İleriye yönelik de kesinlikle bu tür kaygılara kapılmayın arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntınız yok çünkü gerçekten yok. Üstelik daha iyiye doğru gideceksiniz. Bakın ölüm kartı daha iyiyi anlatan bir karttır. Yani daha güzeli, daha iyiye doğru götüreceksiniz sağlığınızı üstelik. Evet sevgili arkadaşlar, burada çıkan güneş kartı da zaten çok iyiydi. Destenin ikinci en iyi kartıydı. Zaten başlı başına her şeyin yolunda olduğunu gösterdi bize. Evet arkadaşlar, yeni videomda aylık açılımım olmak üzere Mayıs'ta, onun öncesinde ise dilek açılımlarımda ve yeni çekeceğim videolarımda da tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.